Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Minecraft Survivor 3. bölüme kaldığımız yerden devam ediyoruz arkadaşlar. Ve neredeyse 2-3 saatte beklediğim like geldi arkadaşlar. Ben de yeni bölümü direkt full hız şekilde çekmek istedim arkadaşlar. Bu arada arkadaşlar sizlere bir şey göstermek istiyorum. Bunlar neden büyülü diye sorabilirsiniz. Bunları burada yaptım. Biraz XP kastım arkadaşlar. Oraları size göstermedim ama inanmanız için Lapis'e bakın, 7 tane kaldı arkadaşlar. Normalde önceki videoda görürsünüz 59 taneydi. 7 tane kaldı arkadaşlar. Bu arada geceymiş bu, uyuyalım. Arkadaşlar bugün yapacaklarımı söylüyorum. Maden yok. Madene gitmeyeceğim. Ama şurada hani o ho ho yapan yok mu o şey işte. Onlar var ya, onlar için buraya bir tane bayrak getireceğim arkadaşlar. Ve buraya baskın olacak. Ben de o baskını engelleyeceğim. Ondan sonra da bir tane ne yapacağız diye sorarsanız çiftlik yapacağız arkadaşlar. Tabii sadece ne yapabiliriz arkadaşlar, şuraya çit yapacağız yani, başka bir şey yok. Ya bu bölümlük böyle bir şeyler yapacağız arkadaşlar. Bir sonraki bölümde artık Nether'a gideceğiz. Şimdi ne yapalım? İlk önce çiftliği yapacağız. Sonra da o şeyi yapacağız. Tabii ben o bayrağı alacağım, geleceğim. Sonra videoya devam edeceğiz. Ondan önce buraya geliyorum. Birazcık odun. Benim birazcık daha... Aa, yokmuş ya. Vardı lan. Şey arıyorum bak, ha, çit. Heh, burada. 32 tane yetmez ama. 2 stack aldım arkadaşlar. Bakayım. Bir stack olsun işte ya. Hatta şöyle bayağı yapacağım arkadaşlar. Oha, ne çabuk bitti lan. Tamam. Ha dur, bir de iki tane şey ver de. İki tane lan. Tamam. Bunlarla bir makas yapacağız arkadaşlar. Biraz bağırarak konuşuyorum sesim gelsin diye. Kapı açık kalsın oğlum, kimse yok ya. Şu koyunları bir kırpayım da. Ver onu. Bir tane mi oğlum? Ana. Tamam. Şimdi. Tamam, bunları da aldım. Bu sınırsız suyu kapatabiliriz. Şimdi ilk olarak burası koyun.
Ulan tamam böyle olsun. Şuradan geldim. Tamam. Çok güzel oldu arkadaşlar. Aa dur. Buğdayımız da olmamış ki. Köyden acil buğday lazım ha. Aa dur. Arkadaşlar bu köyde belki hayvan vardır, buluruz. Bir dakika arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Arkadaşlar buradaki şeyleri kestim. Buğdayları. 2 stek 16 tane oldu. Arkadaşlar şurada koyun gördüm bu arada ama. Lan nereye gitti lan? Doğru, inek var. Ha koyun da var. Gel lan buraya. Gel lan. Gel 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 gel. Orada da bir tane koyun vardı. Sizlerle harika şeyler yapacağız. Dostlarım gelin buraya. Gel gel gel. Takip et, takip et, takip et, takip et. Az kaldı, az kaldı, az kaldı. Hadi, hadi, hadi. Hadi lan. Ha iyi, o koyun aylarda duruyor. Gel. Gel buraya. Kal orada geri zekalı. Lan dur, ben de kaldım ama. Arkadaşlar şuradan bir tane halı alıyorum ya. Şuradaki şeyi de getireyim. Arkadaşlar burada da bir tane koyun var. Bunu da alıyorum da. Ana bu buraya takıldığı için gidememiş. Gel buraya. Gir içeri şimdi. Aha büyüdü, çok güzel. Şimdi onun yününü alacağız. Sana verdim. Sen de al. Evet, çocuğu görmek istiyorum. Ve evet. Çocuğumuz oldu. Şimdi burası da inekler için olacak. Aa dur, neyse. Şuradan birazcık Şunlardan kazıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi 3 tane şey buldum şu gösterdiğim yerde. Aa, burada bir tane, 2 tane eşek var. Ha, onları sonra alırız. İşte 3 tane inek buldum. Şimdi bunun 2 tanesini çiftleştiriyoruz. Sonra o çıkanla öbürünü de çiftleştiriyoruz. 4 tane ineğimiz oluyor. Hatta 4 tane olarak götürelim. Buna yemek şimdilik vermeyeceğiz. Devam. Aha, burada da var lan. Sen de bununla çiftleş. Baya lan, nereye düştük? Sakın gelme. Hayır, geldi bunlar ya. Bunlar buradan çıkabilir mi ki? Hadi lan çıkın da uğraştırmayın. Tamam, çıktı. Bak lan bana. Yürü yürü. Gel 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 gel. Kaç tane oldu? 4 5 tane. Hızlı. 4 tane de koyunumuz var. Tavuk yok. Tavuk da alacağız. Tavuk yerini yaptım bu arada. Gel lan. Sizin yeriniz burada dostlarım. Kapat. Bir gelin bakayım, besleyebiliyor mu sizi? Biraz daha besledim. Bunları da besle. 4 tane de koyunumuz oldu. Harika. Tavuk yerimiz de bura. Çok güzel burada bence. Ama biraz kapıdan uzaklaşsanız mı? Bir sürü ineğimiz var. Tamam, buraya da tavuk koyacağız arkadaşlar. Tavukları bulayım ama dur önce yem alayım. Tavukları bulayım, öyle görüşelim. Evet arkadaşlar. Burada 3 tane tavuk buldum. Şimdi bunları da götüreceğim. Aa dur, 4 taneymiş. Hadi dur, bunları da götürürken çiftleştirek. Evet. 6 tane de tavuğumuz oldu. Gelin lan. Gelin bak, akşam olmadan gitmemiz lazım. Yoksa creeper'lar bizi bitirir. Gel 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 gel. Arkadaşlar bu arada sizlere teşekkür ediyorum. 5 like istedim. Direktmen like geldi. Oha, o ne lan?
Neyse o gelene kadar hepsi şey olacak ki zaten. Neyse dur ben halledeyim hemen. Gel lan, hemen de gidiyorlar lan, gel. Dur başkası da var, bu kadar değildi bunlar. Ne yok, bu kadarmış. Ben şunları bir öldüreyim. Şimdi gelin. Lan ne oldu ya, gidemiyoruz. Devam devam devam. Evet, en sonunda geldik. Açtım. Evet. Arkadaşlar ve çiftliğimiz şu anlık böyle. Yani mütevazı. Ben bunları da üstüne şey yapacağım da o sonraki bölümlerde yapacağım. Evet arkadaşlar, ben o bayrağı bulup geleceğim. Tekrar görüşelim. Evet arkadaşlar, devam ediyoruz. Şu ileride bir tane o şeylerden vardı. Oraya gittim. Bir tane o adamı öldürdüm. Hemen aldım geldim. İki tane. Şimdi bunu buraya koyunca baskın mı oluyor? Allah. Olmadı. Arkadaşlar bence böyle bir şey yok. Evet. O zaman arkadaşlar biz bu bölüm Nether'a gidelim. Gideyim o portalı yapayım arkadaşlar. Evet arkadaşlar, suyu aldım ve burada zaten hemen burada lav vardı, biliyorsunuzdur belki. Hallettim de. Dur. Şuradan bir daha döksem, suyu alsam gider herhalde. Tamam, şimdi bunu hızlı bir şekilde kazıyorum. Bir yanda lav çıktı anasını ya. Bunu nasıl yapacağız?
Alamıyoruz ki. Bir saniye arkadaşlar. Evet arkadaşlar, lavı kapattım arkadaşlar Creative'de. Çünkü her taraftan lav çıkıyor. Mecbur kapatmak zorunda kaldım. Şimdi bunları kazıyım. Evet arkadaşlar, kazdım. 17 tane oldu. Eve gidiyorum. Evet arkadaşlar, eve geldik. Şimdi ise portalımızı yapacağız arkadaşlar. Portalı nereye yapsak işte, ben onu bir düşündüm de. Şöyle yap işte ya. Şöyle. Pat. Tamam. Ya bak onu nasıl koyduk ya. Ha, şey var. Hemen hallediyorum. Şimdi oldu. Obsidian'i nasıl kırıyoruz la? Bunu böyle koy. Çakmağımız burada bir yerde olacaktı da. Heh. Şuradan hemen bunu giyiyoruz ki bize orada saldırmasınlar. Bismillah. Evet arkadaşlar. Yaptık. Gidiyoruz. Evet arkadaşlar, Nether'a geldik. Aman hemen bir dur la. Direkt de şey attı bana. Ölüyoruz. Gel lan bir daha. Boşluğuma geldi. Şimdi ne yapacağız arkadaşlar? İlerleyen zamanlarda şey yapacağız da. Şimdi ben öylesine geldim buraya. Şuradan bunları toplayalım. Bunlar bize saldırıyor ya, onlara bulaşma. Böyle gel. Oradan da değil. Bunlar güzel, bunları ver. Bir tane mi verdin? Neyse.
Gel lan. Ha, öldü. Oğlum buradan düşersek. Şunu şöyle yapsam gelmez mi ya? Ama gözümün önünde spam. Ha, oldu. Arkadaşlar ben birazcık burada takılayım, bir şeyler alayım. Tekrar size görüşelim. Evet arkadaşlar, bayağıdır şu anda maden kazıyorum. Şey arıyorum arkadaşlar. Netherite. Ama dur, bu biraz daha aşağıda oluyor diye biliyorum ama. Lan dur, bir anda lav çıkarsa var ya. Çıkmadı, tamam. O hep 14. katlarda oluyor. Lan nereye geldik? Haberiniz olsun arkadaşlar yani. Şu anda Netherite arayışındayım. Arkadaşlar ilk Netherite'ımızı bulduk. Haberiniz olsun. Evet arkadaşlar, bayağıdır kazıyorum arkadaşlar. Artık envanterim doldu ve artık eve gitme vakti geldi. 46 tane antik enkaz kalıntısı bulduk. Şimdi eve kadar oho yani ölme şey mi gideceğiz. Evet arkadaşlar, evimize geldik. Oradan bulmam biraz fazla uzun sürdü arkadaşlar. Kestim o yüzden. Evet arkadaşlar, bulduklarımızı şimdi size göstereceğim. Ha dur, burada dolu. 46 tane enkaz kal. Şimdi bak, bayağı bir kazdık yani arkadaşlar, görüyorsunuz. Zaten bizim kazma öyle bir kazıyor ki yarısına kadar geldi. Blaze çubuğu falan da bulduk. 9 9 18. Bir iki tane daha şey yapacağız. Bunu buraya koy. Ha dur, bunu kal. Bunu böyle ışık olarak yatağımızın altına diye düşündüm ama.
Çok güzel oldu. Şimdi bu şey nasıl yapılıyor? Hakikaten sıfır bilgi. Ona bir bakacağım şimdi. Şunları bir ilk önce koyayım. Bayağı şey topladık çünkü. Ha dur, bunları ver. Biz artık oyunu bitirmeye yaklaşıyoruz arkadaşlar. Ben konu sadece oyunu bitirmek arkadaşlar. Ben yani o kadar fazla şey yapmayacağım. Belki ip farmı yapabilirim. Onları size gösterebilirim. Mesela köylüde ip mip satıyorsa onlara da bakacağım zaten. İlk önce şu şeyi bir yapayım da. Blaze'leri alıyoruz. Buraya getiriyoruz. Hepsini yap. Sonra buraya geliyoruz. 14 tane. Bunları yaptık. Netherite külçesi için ilk önce bize şey lazım. Onu nasıl yapıyoruz? Ne bu? Netherite hurdası. Bir saniye. Onu ben nasıl bulacağım arkadaşlar? Bir saniye. Onu bir ayarlıyorum arkadaşlar. Evet arkadaşlar, kaldığımız yerden devam ediyoruz. Bu arada ben onu hiç anlamadığım için Creative'den Netherite bilmem nesini Netherite hurdasına çevirdim. Ve benim zaten biliyorsunuz 41 tane altınım vardı. Bu arada elmas kazmanın nasıl tamir edildiğini aldım. Ama ilk önce bir netherite'larımızı yapalım. Gel buraya, 10 tane yapabiliyoruz. Pat. Pat pat pat. 10 tane netherite külçemiz oldu arkadaşlar. Şimdi buraya gelip alalım bir tane. Bunları yeni yaptım bu arada. Ne zaman aldınız diye sormayın. Ve ilk netherite şeyimizi yaptık. Of of of. Sese bak. Harika. Ay. Çektik arkadaşlar. 6 tane de bundan kaldı. Bu kalsın. Biz biraz daha altın bulabilirsek tekrardan yapalım. Şimdi arkadaşlar şuradan şimdi bana demir lazım ilk önce. Oyunun sesini full kısıyor. Aa, oyunun sesi sonuna kadar açık. Ben onu daha yeni fark ettim. Buradan şimdi demir alacağız.
Şimdi hayvan gibi bize demir gerekecek. Örs için 3 tane. 3. Hayvan gibi demir verip bu yaptım. Koydum buraya. Şimdi bunu tekrar yerine bırakıyorum. Bunu da koy. Bunu bir sonraki bölümde artık kullanacağız. Buradan iki tane elmas aldım. Ama bu elmas değil ki. Lan biz bunu niye elmasken şey yapmadık ki? Boş boşuna netherite vereceğiz şimdi. Ver netherite'ları. Neyse ben netherite bulurum arkadaşlar, sıkıntı yok. Bir tane yeter. Evet. Bunu da koyduk. Arkadaşlar harika oldu. Arkadaşlar inşallah video tahmin ettiğim gibi bir şey olmamıştır. Tahmin ettiğim şu bu arada. Ses inşallah o kadar açık değildir. Öyleyse video bildiğin yani bilmiyorum. Çok kötü olur. Evet arkadaşlar, bu bölümü bu kadar olsun. Sizleri çok seviyorum. Bu arada bu bölümde ne yaptığımızı anlatayım. Her bölüm sonunda bunu anlatacağım. Evet arkadaşlar, bu bölümde ne yaptık? Bu bölümde ilk öncelikle hayvan çiftliğimizi yaptık arkadaşlar. Ondan sonra ise Nether'a gittik. Nether'da bir sürü eşya şurada. Dur, burada değil. Birazı burada. Birazı, hatta neredeyse hepsi burada. Ondan sonra Netherite'larımızı bulduk. Netherite'la bir sürü kendimize malzeme yaptık. Bu kadar. Bizim için yeterli bence arkadaşlar. Evet arkadaşlar, sizleri çok seviyorum. Bir dahaki videolarda görüşmek üzere. Aşağıdan kanala abone olup like atmayı unutmayın. Bu arada bu tarz videoların daha fazla gelmesini istiyorsanız aşağıdan kanala abone olup yorum yapmayı da unutmayın. Şunu sürekli alamıyorum şuradan. Bir saniye arkadaşlar. Heh. Evet arkadaşlar, sizi çok seviyorum. Görüşmek üzere. Like atmayı unutmayın. Bay bay.